Evet efendim, Türk Max'ın güzel izleyenleri canlı yayın her şeytanında kaldığı yerden devam ediyor. Herkese bir kez daha tünaydınlar. Efendim Eyüp Kemal Sevinç bizi yöresel yemeklerden Hatay'ı tercih ederek Hatay'a götürdü ve oranın menüsünü yapıyor. Ve biz de Ömer Çam'la sohbetimize başlıyoruz. Yaşam koçu, N L P uzmanı ve değerli bir yazar Ömer Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler?
Sağ olun, çok teşekkürler. sekizinci kitabınız hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ekrana gösteriyoruz efendim. Ömer Çam'ı bilenler bilir zaten. Stressiz. Aslında sen, yani burada bir kelime oyunu yapmışsınız anladığım kadarıyla. Sizi de...
Tabii çift anlamlı. Hem stressiz olabilirsiniz, aynı zamanda stressiz olabilirsiniz.
Evet. Evet.
Seçim size kalmış.
Stresi kendi kendinize yaratıyor olabilirsiniz gibi mi yani?
Kesinlikle, kesinlikle, evet.
Harikulade.
Yeteneksizsiniz gibi.
Evet, evet, evet.
Evet ki
<laughs>
Aynen o kelime oyununa benziyor.
hı hı.
Daha önceki kitapları da efendim merak edenler varsa bu kitabı aldıklarında arka kapakta diğer yedi kitabı da görecekler. Hangi kitaplar olduklarını. Ee, şimdi özellikle stresten de bahsedeceğiz tabii ama biraz özgüven mevzusunu da birazcık açmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sizin danışanlarınızdan yola çıkarak mutlaka kafanızda bir e, belirgin bir sonuç çıkmıştır. Biz Türk milleti olarak özgüven sahibi bir millet miyiz?
Aslında e, bu duruma göre değişiyor. Fakat e, Türk kültür yapısının bir özelliği var. E, özellikle yetişme aşamasında e, çocukların zihinlerine gönderilen bazı olumsuz kalıplar var.
Evet.
E, çocukların bu e, kontrollü büyütülmesinin de bir sonucu oluyor. Örneğin bir hata görüldüğünde bir şey, sen yapamazsın, edemezsin, sen şu işe yaramazsın ve benzeri.
Sen sus falan.
Kesinlikle öyle. Sen konuşma, büyüklerin yanında konuşma, bacak bacak üstüne atma.
Hı hı.
Aslında çok da işe yaramayan kalıplarla hayat gidiyor. Bunu dünya ülkeleriyle e, eğer kıyaslayacak olursak, dünyadaki e, diğer insanlar çok destekle büyütülüyorlar. Destekle derken bir toplulukta konuşma konusunda olsun, kendini ifade etme konusunda olsun çok daha ileri seviyedeler.
Ya biz çocuğa saygıyı öğretecek e, diye yola çıkarken bazen onun güvenini elinden alabiliyoruz diye.
Evet.
Peki N L P nasıl yardımcı oluyor bu özgüven eksikliğinde?
Evet.
Yani yetişkin olmuş artık ve tespit ettik ki özgüveni yok.
Evet.
Evet.
Küçükken de başlayabiliriz ya da.
Ha, veya.
Evet.
Evet. Bir kere N L P dediğimiz konu kişinin kendini tanımasına ve yanlış giden, daha doğrusu ona fayda sağlamayan süreçleri anlayıp değiştirmesine imkan veriyor. Şimdi gömleği iliklerken birinci düğmeyi yanlış iliklerseniz diğerleri de yanlış olur ve biçimsiz görünür, değil mi?
Haklısınız.
Bir telefonu baştan kod numarasını yanlış çevirirseniz aradığınız kişiye ulaşamazsınız.
Doğrudur.
Bu bir işlem sırasıdır ve doğru noktaya gidebilmek için sizin o numaraları doğru tuşlamanız gerekiyor.
Aynen.
Nerede? Yurt dışı olabilir, yurt içi olabilir.
Doğru.
N L P size Özgüvensiz insanlarda görülen sonuçları değiştirme imkanı sunuyor. Kendinize, içinize dönerek ayna tutuyorsunuz. Yani ben nasıl bir insanım? Hayatı nasıl algılıyorum? Nasıl bir potansiyele sahip olduğumu düşünüyorum? Beynimi nasıl kullanıyorum? Beynimde hangi kalıplar var? Düşüncelerimin elbise giymiş hali olan kelimeler benim istediğim kelimeler mi? Ve ben onların farkında mıyım? N L P dediğimiz süreçte size bir farkındalık yakalatılıyor. Ve siz bakıyorsunuz nasıl bir hayat yaşadığınızı. Özel hayatınızdan iş hayatına kadar, trafikte araba sürerken dahi nasıl kullandığınızı aracı, hata yapan bir insana nasıl tepki verdiğinizi ve toplamda bu sizin istediğiniz bir durum mu değil mi? Değilse o zaman sıfırdan işleme başlayıp düşüncelerinize temel teşkil eden yapıyı anlıyorsunuz. Zayıflatan inançları buluyorsunuz. Yeniden çerçevelemeyi öğreniyorsunuz ve işinize yaramayan inançları kenara koyuyorsunuz.